Çağımızın en büyük gelişimini gösteren, her geçen gün biraz daha hayatımıza, ardından cebimize kadar giren bilgisayarlar ve onun büyük dünyası. İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi bünyesinde İngilizce, yüzde otuz İngilizce ve SUNY programı seçenekleriyle bilgisayar mühendisliği bölümü bulunmaktadır. Bir bilgisayar mühendisi bilgisayar donanımı, yazılım sistemleri ve algoritma ile ilgilenir. Ve bu sistemleri firmaların problemlerini çözecek şekilde işlevsel hale getirir. Öğrencilerimiz Bilgisayar ve Bilişim Fakültesinden yazılım ya da bilgisayar mühendisi olarak mezun olup hiçbir güçlük yaşamadan iş bulma imkanına sahip olarak mezun olurlar. Bilgisayar ve yazılım teknolojilerine ilgi duyan, birlerin ve sıfırların dünyasına meraklı tüm mühendis adaylarını Bilgisayar ve Bilişim Fakültesine bekliyoruz.